Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de tanıtımı yapılmamış olan Apple Watch benzeri bir akıllı saatin tanıtımını yapacağız. Bu akıllı saatimizin adı D T otuz altı. Dikkat ettiyseniz Apple Watch replikası demedim, Apple Watch benzeri dedim. Çünkü bu saat birebir Apple Watch replikası değil arkadaşlar. Temalar ve görüntü olarak, e, benzetilmiş bir kopya diyebiliriz. Ve fiyat olarak da uygun fiyatlı bir akıllı saat olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama yüz elli ila yüz yetmiş T L arasında AliExpress'te fiyatları mevcut. Yavaş yavaş videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman haydi videonun detaylarına geçiş yapalım. Ürünümüz bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Detaylara geçmeden önce, e, dekor olarak arkamızda bizi iki adet Apple Watch replikası bekliyor. Bunlardan bir tanesi T sekiz yüz modelimiz, bir tanesi de U doksan sekiz Plus modelimiz ve bir adet de sürpriz modelimiz var arkadaşlar elimizde. Bunların tanıtımlarını yakında kanaldan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor saatimiz. Kutunun içerisinde saatle ilgili bilgilere yer vermiş. Burada gördüğünüz gibi Fundo Pro uygulamasından bahsediliyor. Bluetooth dört sıfır, bir nokta yetmiş beş ekran olduğu ve iki yüz altmış miliamper bataryası olduğu yazıyor kutunun içerisinde. Ve kutu içeriği olarak da içinden bu şekilde bir şarj aleti ve saatimizin kendisi çıkıyor. Bu şarj aleti kısmını size göstermek istiyorum kullanım olarak. Burada gördüğünüz gibi pim kısımları mevcut. Şurada dörtlü bir pim kısmı mevcut. Bunu, e, bu, e, aletin içine oturup oturtup bu şekilde şarj edebiliyoruz. Bu arada iki yüz altmış miliamper bir bataryaya sahip saatimiz. Bu iki yüz altmış miliamper batarya bize bir gün boyunca yeterli oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde bir, e, şarj aleti tipi var ve burada gördüğünüz gibi fiziksel bir tuş eklenmiş. Başka bir tuş saatimizin üzerinde bulunmuyor. Arkada yine sensörlerimiz ve gördüğünüz gibi pim kısımlarımız bulunuyor. Saatin kordonlarını da bu şekilde, e, kolay bir şekilde değiştirebiliyoruz. Saatin bu kordon tipi Apple Watch'a benzetilmiş ancak bu pim kısmının bu şekilde çıkarılıp takılması bildiğiniz gibi Apple Watch'larda bu şekilde değil. Geçirmeli bir yapı var Apple Watch'larda. Bunun dışında bu alt kısımda bir adet mikrofona yer verilmiş. Kolunuzun alt kısmında kalıyor. Böyle sesi biraz daha yüksek çıkmasına sebep oluyor o alt kısımda olması açıkçası. Ee, onun dışında mikrofonu arıyorum. Ee, mikrofon görünen bir kısımda yok. Belki de o hoparlörün olduğu kısma mikrofon yerleştirilmiş olabilir. Ee, devam edelim. Bu şekilde bir ekranımız var. Ekranımız bir nokta yetmiş beş inç. Bayağı büyük duruyor arkadaşlar ekran kasa oranı olarak. Şöyle göstereyim size. Ee, ekran kasayı neredeyse kaplıyor diyebilirim. Ee, dediğim gibi bir nokta yetmiş beş inç H D bir ekrana sahip.
E, bazı satıcılar bunun AMOLED olduğunu söylemiş ekranın ama çok AMOLED gibi gelmedi bana. AMOLED ekran olarak belirtmişler. E, dört yüz yirmiye dört yüz seksen beş piksel bir yoğunluğa sahip bir ekran bizi karşılıyor, e, bu saatimizde. Ve saatimizde beş adet temamız mevcut. E, herhangi bir şekilde özelleştirebilir temamız mevcut değil. Sadece bu gördüğünüz beş adet temayı kullanabiliyoruz saatimizde. Bu temaları tek tek bu şekilde inceleyelim. Ekran kaliteli duruyor genel olarak. E, çok, e, kalitesiz bir görüntüye sahip değil. E, sadece biraz ekran parlaklığı, e, bana az geldi. Güneşte biraz, yani yoğun güneşin bulunduğu ortamlarda görmekte zorlanabilirsiniz. E, onun dışında saatimizin genel olarak detayları bu şekilde. I P altmış yedi sertifikamız da bulunuyor bu arada saatimizde. Bu şekilde kolumuzu çevirdiğimiz zaman uyanma hareketine vermiş olduğu tepki gayet başarılı bence. Çoğu replikada bu başarıyı ben bulamıyorum açıkçası. Ve kolunuzu her çevirişinizde saatiniz uyanıyor. Herhangi bir şekilde bu konuda bir problem yaşamadım ben. Şimdi de bildirimleri nasıl aldığımıza bakalım. Normal mesaj bildirimleri, e, bu şekilde görünüyor ve bir, e, internet mesajı geldiği zaman bu şekilde ekranınız uyanıyor ve mesajı okuyabiliyorsunuz. Böyle mesajın üzerine bastıktan sonra geri döndüğünüzde mesaj kayboluyor. Bu da gayet pratik bir şekilde, e, bir kullanım sağlıyor bize açıkçası. E, normal mesaj bildirimlerini bu şekilde, e, okuyabiliyorsunuz. E, ve en alt kısımda yanıtla ve ara kısımları var. E, bir gerçek kişiden mesaj geldiği zaman o kısımda hızlı cevapları göreceksiniz. Birazdan göstereceğim. E, bu şekilde atıyorum bir arkadaşımdan mesaj geldi. Normal bir mesaj, internet mesajı değil. Bu alt kısımda direkt arama ve yanıtla kısmı var. Bu yanıtla kısmına bastığınız zaman burada işte kısa cevaplarımız mevcut. Buradan hızlı bir şekilde mesaj verebiliyorsunuz. Ancak biliyorsunuz ki çok normal mesajları kullanmıyoruz. Genelde internet mesajlarını kullanıyoruz. İnternet mesaj-, mesajları da bu şekilde geliyor. E, simge olarak gelmiyor mesajlarımız. Yani, e, atıyorum WhatsApp'ın simgesi yukarıda belli olmuyor. Bu şekilde sarı bir simge olarak gözüküyor hepsi ve, e, uygulamanın adı yazıyor burada işte görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle hoparlörün bir görüşme sırasında son ses yüksekliğini kontrol edeceğiz ve telefonla saati kıyaslayacağım şimdi.
Kayıt, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. Finansman ve kredi kartı borç ötelemeleri için biri tuşlayın.
Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için biri, kart işlemleri için ikiyi, bankacılık
İşlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dördü, T F X Target ve yatırım
beşi, kampanya ve ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için
işlemleri tuşlayınız. For English, press nine.
Evet, kaydı izlediniz. Görmüş olduğunuz gibi e, te-, saatin hoparlörü son ses yüksekliği gayet yeterli arkadaşlar. Sadece telefon hoparlörüne göre biraz daha cızırtılı geldiğini söyleyebiliriz sesin. Ancak bu durum karşı tarafı duymakta ya da anlamakta bir problem yaşatmıyor çok fazla açıkçası. Mikrofon kalitesi olarak da karşı tarafa sesiniz gayet iyi bir şekilde ulaşıyor. Telefon görüşmelerinde genel olarak iyi bir performans aldığını söyleyebilirim. Aa, özellikle fiyatını düşünecek olursak tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz bu konuda açıkçası. Evet, saati incelemeye devam edecek olursak ana ekran üzerinde yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman elimizi bu şekilde e, sessize alma özelliği ve Bluetooth bağlantısını gösterdiği ve şarjı tarihi gösterdiği bölüm mevcut. Aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman bildirimlere, sol tarafa çektiğimiz zaman direkt nabız sayar kısmına ulaşıyoruz. Ve elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman menü kısmına ulaşıyoruz. Bu menünün en başında rehber kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Rehberimiz yaklaşık olarak yüz kişiyi saate aktarım yapabiliyor. Bu yüz kişiyi kafasına göre aktarıyor arkadaşlar saatimiz. E, bu yüz kişinin dışında kalan kişilerden birisi sizi aradığı zaman sadece numarası gözüküyor o kişinin. Yani rehberinizde yüzden fazla kişi varsa bazı kişileri saate aktaramayacaktır. E, o kişilerin dışında biri aradığı zaman da sadece numarasını görebilirsiniz. Ve burada, e, nabız sayar kısmını görüyorsunuz. Nabız sayarda bu şekilde alt tarafta başlat kısmına bastığınız zaman nabzınızı ölçmeye başlıyor. Şimdi nabız sayarı, e, bizim pulse oksimetremizde bir test edelim bakalım doğru ölçüm veriyor mu? Bu şekilde yaklaşık bir on saniye bekledikten sonra nabzımızı ölçtü. seksen iki seksen üç, pulse oksimetremizin de ölçtüğü seksen üçtü. seksen beş ölçüyor şu an saatimiz. Pulse'ımız da seksen beş seksen altı. Evet, seksen altı. Nabız sayar konusunda gerçekten çok başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz saatimizin. Nabız konusunda, e, doğru değeri verdiğini size söyleyebilirim. Şimdi de kandaki oksijen miktarı ölçüm testimizi yapalım. Bu şekilde start'a bastığımız zaman yaklaşık bir yirmi yirmi beş saniye kadar bizi bekletiyor arkadaşlar. Ve bunun sonunda saatimiz, e, kandaki oksijen miktarı değerimi doksan yedi olarak ölçecek. Gördüğünüz gibi doksan yedi. Pulse oksimetremizin ölçtüğü değer ise doksan sekiz. E, bir birim bir, e, fark var arada. Doğru ölçüp ölçmediğinden çok emin olamadım açıkçası. Onun dışında burada gördüğünüz gibi, e, müzik çalar kısmımız mevcut. E, saati, e, bu şekilde Bluetooth kulaklıkla direkt bağlayamıyoruz ama, e, ikisini telefona bağladığımız zaman hem Bluetooth kulaklığı hem saati bu şekilde kulaklıkla müzik dinlerken müzikleri değiştirebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik açıkçası. Her replikada ve her akıllı saatte bulunmuyor. Burada yine tansiyon ölçümünü görüyorsunuz. Çok doğru ölçtüğünü söyleyemeyeceğim ve E K G ölçümünü görüyorsunuz. Bunlar da buraya görüntü olarak eklenmiş. Burada işte yapmış olduğunuz aktivitelerin kaydının tutulduğu bir kısım mevcut ve adım sayar kısmımız mevcut. Adım sayar konusunda şu şekilde bir, e, teslim oldu. Her yüz adıma karşılık, daha doğrusu her yüz on adıma karşılık yüz otuz iki adım olarak ölçtü Adım sayarda. Bu da yaklaşık gün sonunda bayağı bir adım sayar farkı olacağını gösterecektir. Yani birebir doğru ölçtüğünü söyleyemeyeceğim adım sayarımızın. Ve burada spor aktivite kısmımız mevcut. Bu aktiviteyi başlattığımız zaman hangi sporu yapıyorsanız yapın, burada nabzınızı ölçmeye başlayacak. Kalorinizi, yani gitmiş olduğunuz adımı ve yakmış olduğunuz kaloriyi, aynı zamanda kaç kilometre yürüdüğünüzü gösterecektir. Bu koşmayla ilgili bir spor dalıydı. Burada işte uyku takibi kısmını gördünüz. Burada yine saat üzerinden e, e, buradan alarm kurabiliyoruz direkt saat üzerinden ve aktif ve deaktif olarak çalıştırabiliyoruz. Burada dil kısmını gördük. Burada tema kısmı var. Bu tema kısmı çok fazla fark etmiyor arkadaşlar. Arkada ufak tefek baloncuklar ortaya çıkıyor. Ve burada Bluetooth kısmını görüyorsunuz. Burada Bluetooth ayarını yapabilirsiniz saatinizin. Ve yine dediğim gibi Türkçe dil ve karakter desteğimiz bulunuyor saatimizde. Burada fotoğraf yakala kısmımız mevcut. Deklanşör olarak saati kullanabiliyoruz. Yani bir fotoğraf çekimi sırasında uzaktan bir çekim yapma imkanı sağlayabilir saatimiz bize. Ve yine bu kısımda normal internet mesajlarını görebiliyoruz. Burada takvim kısmımız mevcut. Burada takvimi ayarlayabiliyoruz. Burada saatimizi, daha doğrusu telefonumuzu bul özelliği mevcut. Burada e, oturma uyarısı aldırabileceğimiz bir kısım mevcut. Buradan zamanı kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Burada bir güç tasarruf kısmı eklenmiş. Bu kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman e, parlaklığı kısıyor sadece. Başka bir özelliği yok. Bu kısımda hesap makinesi kısmı eklenmiş. Şurada kol işareti olan mavi kısma tıkladığımız zaman gelen aramaların sesini kapatmak için diyor, sallayın e, eklenmiş. Burada kolumuzu böyle salladığımız zaman gelen aramanın sesini kapatabiliyoruz. Mesela bir ortamda uyarı sesini de kapatabiliyoruz burada. Ve burada uyanma jest kısmı var. Bu kısmın e, uyanma hareketinin aktif olması için açık olması lazım. Ve çağrıyı cevaplamak için kolunuzu sallayın kısmı var. Bu da çağrıyı direkt cevaplamak için kolunuzu salladığınız zaman çağrıyı cevaplamış oluyorsunuz. Burada da bir kronometre kısmı eklenmiş. Burada ayarlar kısmını görüyorsunuz. En başta Bluetooth ayarları kısmımız var. Burada yine saatin tarzını değiştirebileceğimiz bir kısım var. Burada ee, bir mesaj geldiği zaman saat uyansın mı uyanmasın mı ayarını yapabiliyorsunuz. Ee, şurada ses kısmı var. Bu ses kısmını size dinletmek istiyorum. Hoparlörü güçlü demiştim. Burada yalnızca çal, yalnızca titret ve titret ve çal olarak da e, burada ayarlarımızı yapabiliyoruz. Şu hoparlör kısmını dinletmek istiyorum size.
Evet, dinlediğiniz gibi hoparlörün son ses yüksekliğini ben beğendim açıkçası. Yine burada diğer ayarlara devam edebiliyoruz. Buradaki hoparlörün son ses yüksekliğini kısıp e, arttırabiliyoruz ya da bildirimleri, e, gelen bildirim seslerini açıp kapatabiliyoruz. Ve burada çoklu ortam dediği e, saatin ortam kısmı var. O ortamların sesini açıp kapatabiliyoruz. Burada görüntüle kısmı var. Parlaklığımızı son ses seviye, son parlaklık seviyesine kadar getirebiliyoruz. Çok parlak değil açıkçası ekranımız. Daha önce söylemiştim. Ve on beş saniyeye kadar da ekranın zaman aşımı kısmı mevcut. Burada yine e, metrik sistemler vesaire. E, burada Q R kodu mevcut ve saatimizi sıfırlayabileceğimiz bir kısım mevcut bu kısımlarda. Onun dışında e, menü kısmımız genel olarak bu şekildeydi. Şimdi de hızlıca uygulamamıza şöyle bir detaylı bakalım. Fundo Pro uygulamasını kullanıyor saatimiz. Biliyorsunuz Fundo Pro uygulamasına diğer replikalardan aşinasınız. Bu şekilde e, uygulamayı kurduktan sonra gerekli ayarları isteyecek sizden. Bu ayarların hepsini saatin düzgün çalışması için vermeniz gerekiyor. Burada diğer uygulamalar üzerinde göster kısmını da aktif hale getirdik. Ve burada konum erişim kısmında açık olması gerekiyor. Ve bu, e, bir aygıt ekle kısmında Bluetooth'umuzu da açtıktan sonra bu şekilde bir aygıt ekle dedikten sonra yine gerekli izinleri verdikten sonra, e, burada smartwatch olarak saatimizi görecek. Gördüğünüz gibi smartwatch olarak saatimizi gördü. Bastığımız zaman bağlantı işlemimiz tamamlanmış olacak ve burada bağlantıdan sonra yine birkaç izin isteyecek sizden. Bu izinleri de verdikten sonra, e, menüye ulaşmış oluyoruz, e, uygulamamızın. Burada, e, gelen mesajların hangi uygulamalardan gelip gelmeyeceğini seçmemizi istiyor. Burada bütün uygulamalardan bildirim alma özelliğini, e, değiştirebiliyoruz ve şu kısmın aktif hale gelmesi lazım, e, bildirimleri alabilmemiz için ve, e, pil tasarruf kısmını kapatmamız gerektiğini söylüyor uygulamamız. Yine buradan gerekli ayarları yapabiliriz. Genel olarak basit bir uygulama. Çok fazla bir şey yok. Burada cihazı bul özelliği var ve onun dışında burada görmüş olduğunuz gibi, e, yapmış olduğunuz sporların verilerini kaydettiği kısımlar mevcut. Burada işte kaç adım attığınızı, kaç kalori yaktığınızı ve nabızlarınızı, e, kandaki oksijen miktarınızı kaydettiği bir kısım mevcut. Şimdi de, e, uygulama bağlantımız bittikten sonra Bluetooth kısmından bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Buradan smartwatch olarak saatimizi bulup eşleştirmeyi yaptıktan sonra bu şekilde saatimizin, e, Bluetooth bağlantı kısmı tamamlanmış oluyor. Bu saatte saatin üzerinden ses gelme problemi bulunmuyor arkadaşlar. Medya sesi kısmı gördüğünüz gibi bu tikler arasında yok. Bu da güzel bir şey. Ee, onun dışında uygulama anlatımımız bu kadardı. Ee, şimdi saatimizin sonuç ve fiyat kısmına gelelim. Daha önce videonun başında söylemiştik. Ortalama yüz elli ila yüz yetmiş T L arasında AliExpress üzerinde satışları mevcut. Ortalama bir yirmi T L'de vergi ödeyeceğinizi düşünürsek yüz yetmiş ila yüz doksan T L civarında bu saate sahip olabiliyorsunuz. Görüntü olarak ben beğendim açıkçası. E, işlevsel olarak, e, eksikleri var. Tabii ki diğer replikalarda olduğu gibi, ancak, e, fiyat olarak gerçekten fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. E, bir gün civarında bir batarya ömrü olduğunu söylemiştik. Genel olarak, e, fiyatını hak ettiğini söyleyebileceğim ürünlerden bir tanesi. Eğer görüntü olarak da beğendiyseniz bu saati alabilirsiniz arkadaşlar. Yine almak isterseniz de, e, almış olduğum AliExpress linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.